Dik tutun, dik tutun.
Çok kibar yazıyorlar bak, gerçekten kuduracağım şimdi.
Nasıl bir şey yapacağını bile
Berna çok uzun ya. Ben bu kadar uzatmam.
bir şey yapmayı da bilmiyor. Kanka Q'nun altında.
Hello. Evet. Aylar sonra kanalıma yeni konuklar getirdim.
Evet.
Bugün Yağmur, Berna, bir de Sevde ile birlikteyiz de Sevde'yi şimdi göstermeyeyim. Şimdi ben hemen betimlemesini yapıyorum. İçinde böyle bitter çikolata parçaları var.
Evet.
Ve çok bitter yani.
Hani böyle burger'ın ucuz cookie'leri olur ya, onu alıp içine parçalamışsın da zorla sana yediriyorlar gibi. Öyle bir şey.
Yani ben zorla içmiyorum da. Neyse, bugün niçin buraya geldik bunu anlatalım. Biz dil sınıf öğrencileri olduğumuz için İngilizce konuşmalı bir şeyler yapmamız... Evet. İngilizce konuşmalı bir şeyler yapmamız gerektiği söylendi. Bu yüzden biz de Friends ve How I Met Your Mother'ı karşılaştıracağız. Yağmur'la nasıl tanıştığımızı anlatalım. Çünkü bu kanalda ilk konuğum bugün Yağmur olmasını istiyorum. Yağmur'la tabii ki aynı sınıfta olduğumuz için tanıştık.
Evet. Ben açıkçası kendi sınıfımda olan hiç kimseyi sevmiyordum. Ciddi anlamda herkesten <laughs> nefret ediyordum.
Ve okulun ilk günü tek başıma oturuyordum. Ve Yağmur'lara böyle yargılayıcı bakışlar atıyordum çünkü istemiyordum yani.
Evet, ben Yağmur'la beraber oturuyorum ve Yağmur da hani çalışkanlığı bilinen bir insan. Ceylin de nefret ediyor çalışkan. Ay.
Bize kitap dağıtıldığı zaman Berna'ya dedim ki Berna ikimiz de tek oturuyoruz. Yan yana oturalım. Sonra ertesi günü benim arkadaki yerimi kaptılar ve ben Yağmurların önüne oturmak zorunda kaldım.
Zorunda kal.
Evet. İşte biz öyle öyle konuşmaya başladık.
Aynı yerde oturarak.
Ha, bir de sonra biz gün yaptık. İşin içine yemek dahil olunca birden yakın arkadaş olma kararı <laughs> verdik.
Evet.
Ve Yağmur'la böyle BFF olduk.
Allah.
Şimdi Sevde ile nasıl tanıştığımızdan bahsedeyim. Zaten
Ceylin çok yalvardı.
bu benim videom yalnız sene. Biz Sevde ile birbirimizi hiç sevmiyorduk.
Hate yani.
Hem de hiç yani. İşte sonra aynı sınıfa düştüğümüz için böyle biraz mecburiyetten böyle bir şeyler daha gelişti.
Arkadaş olmak zorunda kaldım.
Ve sonra ben <laughs> Sevde'nin yanına oturdum. İşte biz Sevde'nin yanına oturunca baktık ki böyle aynı saçma şeyleri gülüyoruz. Aynı şeyleri takip ediyoruz. İyi dedim, hadi Sevde'yle de arkadaş olayım dedim. Ve Sevde'yi de grubumuza sonradan dahil etme kararı aldık.
Evet, öyle bir şey oldu gerçekten. Sevde arkada oturuyordu ve bizim sevmediğimiz şahıslarla konuşuyordu.
Sonradan gelme.
Tabii ben o zamanlar seviyordum, ayrı bir şey.
<laughs> Gaza geldi, her şeyi anlatıyor.
Berna'yla nasıl tanıştığımızı anlatıyorum. Berna'yla da bizim Berna'yla tanışma hikayemiz maziye dayanıyor.
Lan bundan daha tatlı.
Biz 9. sınıftan beri zaten tanışıyorduk. Yani birbirimizi biliyorduk.
Güzel ama.
Ama öyle kötü biliyorduk yani. Sonra bu yıl aynı sınıfa düştük. Artık ortada bir engel yoktu konuşmamız için. Ben de dedim ki ben Berna'ya bir adım atayım. Sonra kitapları dağıtırlarken dedim ki Berna istersen yanıma gelebilirsin, yanım boş.
Üstündeki çikolata.
Anlat şunu.
Anlat, kitap olayını anlat.
İlk okula geldiğim, sınıfa geldiğimde Sevde bana dedi ki istersen yanıma oturabilirsin.
Sen de gel.
Ben de Sevde'yi kötü biliyordum çünkü herkes Sevde hakkında mal diyordu tamam.
Gel istersen. Aa, diyen de.
Sonra doğru olduğunu anladık.
Ne?
<laughs> Sonra ben de reddettim.
Saçım düzel. Ya düzelmiyor, düzelmiyor.
Çünkü zaten tek oturmak istiyordum ve sınıfta kimseyi de tanımıyordum. Sonra Ceylin söyledi ve boşluğuma geldi bir anda ki tamam.
Asosyal. Bunun üçünü de ben yiyeceğim, size vermeyeceğim.
Ya zaten ben bu arada Ceylin'i kötü bilmiyordum yani.
1 hour later.
Senin telefonun mu?
Babamdan para isterim. Evet.
Bunun Face ID'si var mı?
Ben şifremi her şeyimi kaldırdım.
Ha, ay diyorum niye açıldı? Bunu bir kez de Ceylin de demişti. Kanka telefonum beni açtı diyor bir de.
Ama neden dedim? Çünkü bir kere öyle bir kadın olmuş. Kadın sonra dava edip para kazanmıştı. Ben de öyle yapıp para alırız diye demiştim.
İşte garibanın hayalleri yani.
Telefonum nerede? Ha, burada.
Ben de derdim. Merak etme. Neler düşünüyorsun Ceylin? Belki bunu da eklemek istersin.
Sıkıcı ya. Ben yani şeyi anlayamadım. Yılbaşı bölümü ya. Bu kadar sıkıcı bir yılbaşı bölümü olamaz yani.
Bence ilerletelim biraz. Berna sen ne düşünüyorsun?
1,5'a alalım.
Bir şey düşünmüyorum şu anda, izliyorum işte ya.
Biz de izlemekteyiz.
Sen biraz farklı.
Ne kadar mutlu.
Ya bir durur musun?
Blah, blah, blah. Proper name, place name, backstory stuff.
Ne kadar mutlu. Bizle bu kadar mutlu olmuyor.
Çok önemli, bir durur musun?
Tamam peki.
Ay burada var ya. Keki yaparken şeyi fırlattım bu arada öyle. Bu arada hepimiz yaklaşık 1,5 saattir işimizle ilgileniyoruz. Öncelikle ilk kez kızlarla ders amaçlı bir buluşma yaptık.
Ve gerçekten dersle ilgili bir şey yap.
Ve bunu yapıyoruz. Artı olarak bitirmek üzereyiz. Ve
Bitirmek üzereyiz.
hayır yani yarıladık gibi bir şey ya. Ve bir daha bunu size söylemeyeceğim, o yüzden videoyu çekiyorum. Ben bu arkadaşlarımı çok seviyorum. İyi ki bir BFF grubu olmuşuz.
Aa. Aa.
<laughs> Başta ben olmak üzere
Para atmış.
anladığım kadarıyla Berna'nın da sosyal pili bitmiş.
Ne alaka, ben burada odaklanmış yazımı yazıyorum.
Vallahi Berna'nın bitmese benim tükendi.
Dedim ya.
Neyse.
Kanka diyorum ki 2 dakika ver okuyayım be.
Benim sosyalleşme hızım böyle büyük bir şeyle aşağı iniyor.
Ne olur kebapçıya gidelim.
Ya kebap ne ya? Ben kebap yemek istemiyorum.
Yes. Hatta sonra
Her zaman. Hadi bay bay. Tabii ki de buluşmamızı yemekle sonlandırmaya karar verdik. Bizim olmazsa olmazımız bu yani.
O benzer grubu. Grubun adını o benzer yaptın mı?
<laughs> Sonra sevdi üzerine aldı. Evet, bugünün sonuna geldik.
Evet, nice bir gündü.
Evet.
Yes.
Sonunda Berna'lara bay bay diyorum.
Sonuca bakın.
Şöyle. Oha.
<laughs> Yok. Kanka.
Buraya kadar izlediyseniz teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederiz.
Zaten kendi arkadaşlarım izliyor. Bir de birilerinin keşfetine düşerse onlar izliyor.
Bir de hasımları izliyor.
Her neyse teşekkür ediyoruz.
Bye. Bye bye.
Bye.